Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde Minecraft çekecektim bugün. Ama işte bir sıkıntı oldu. Ee, ev pek müsait değil. Ee, bu arada kardeşimin yandan sesi gelebilir. Üstüme de atlayabilir. Sıkıntı olmaz yani. Her şeyi bekleyebilirim. Benim odada, benim odada git. <laughs> Neyse işte sandıkları da böyle açtım. Bugünkü amacımız tabii ki de taç sandığını doldurmak. Neredeyse çoğu amacım bu. Bu arada üç yüz şey, o taşları biriktirip ne yapacaksın diye sorarsanız ara sıra buraya beş yüz taşa efsane bir sandık düşüyor. Teklif, özel teklif olarak. Onları alacağım inşallah. Şunun sesini biraz azaltalım. Bol şans. Çok ses, e, çok sesli oynamayı sevmiyorum. Ya of. Şu kardeşler yok mu? yedi seviye mi? Hocam sen kendi seviyenden fa- ne yapıyor lan bu? Neyse, hava birimlerini kullanması iyi çünkü Pekka havaya karşı çok kötü, biliyorsun, bildiğiniz gibi. Böyle oklar yap. At şunları. Bir şeyle uğraşmayalım. Bir vurdu. İki vurdu. Üç vurur mu lan? Helal lan. Helalsin lan Pekka sen. Şimdi yavru ejderha sende, sadece sende değil. Onu bil. Mini Pekka'yı da yolladık mı? Sen ne çılgınsın sen. Vay anasını ya. Daha adama henüz böyle mükemmel bir saldırı gerçekleştirdiğimi söyleyemem. Adamın yedi seviye lan şeyleri. Sıradan kartları. Bizim sıradan kart <laughs> oynatıyor muyuz lan biz? <laughs> O da iyi. Bakalım, ok, ok sıradan kart diye biliyorum ve beş seviye. Evet, ok sıradan kart.
Çarpı iki hızına geçtik. Oğlum sen bittin. Çarpı iki hızında benim destem konuşur. Diğer desteler susar. Şimdi yeniliyorum falan çarpı iki daha sonra. Hocam sen ne yapmaktasın? Bana da bir anlatsan. Al ikinci Pekka'yı koyuyorum. Al. Al kudur. Al kudur. Al bir de iskelet ordusu al. Al üstüne iskelet ordusu. İyi oyundu. İlla insanı çileden çıkartacaksınız ya. Üç taş güzel. Abi yanlış bilmiyorsam beş ya da altıncı arenada falan şeyde geliyor olabilir. Jemilson. Jemilson yedinci seviye arkadaş. Oo hocam sen hacı sen abi yavru ejderha durum kurtarabiliyor demek ki. Bakın şimdi o <laughs> alttaki iskelete bak. Yalnız hocam sen onu kullandığına pişman olacaksın. Ama ben niye çarpma almadım bu desteği? Çarpma cehennem kulesini de sıfırlar gençler. Bu arada bu, bu da size bir bilgi olsun. Şöyle fıçı atsak acaba işe yarayacak mı? Seni çılgın seni. yedi iksir yetişir mi ya? Yok yetişmez. O yüzden ben de mini Pekka. Güzel. Mini Pekka vurursa sağlam vurur. Hacı. Ben sana söyleyeyim. Oo bombacı çok iyi ya. Bizim arkadaşta on seviye <laughs> bombacı var. Cidden bombacı bombacı. Ya bombacıyı kullandım. Biliyorsun ordu var. Öyle saçma sapan. Desteksiz getirme şunu. Birazdan aynalayacak onu. O yüzden öyle yavru ejderhaya attım. Abi felaket kulesi bize sıkıntı çıkarır yalnız. Çok ciddi çıkar, çıkartır. D. Artık çıkar. Şu, o da güzel. Ulan bir tane vur. Pek artık yok. O efsane ok vurma. O kuleye vurma. Vurman yasak. Ama çok ciddiyim, adam bizi çok zorlayacak.
Şuna aldık biz bu oyunu ya. Kulemize de vurdurmadık. İyi oyundu. Ha ha ha, güzel. Ama rakip sıkıydı. Ciddiyim, çok sıkıydı. Sadece biz daha sıkıydık. Ondan. Bol şans dileyelim. Pekka yerine dev mi alsak aslında ya? Hani biraz daha mantıklı geliyor bana. Hem iksir olarak az. İksir bedeli olarak az. Hem de direkt doğrudan kuleye doğru gidiyor ya. O kadar kolay alacağını ciddi ciddi sandı mı lan bu Pekka'yı? Ya da benim vereceğimi sandı mı? Şöyle. Abi yapma ya, Pekka gitti. Bak işte kuleye vuramadan gitti Pekka. Vurdurabilsek aslında çok sağlam şeydi. Ateş topu yok muydu lan bizde? Öteki destede kaldı. <laughs> Diğerler yani diğer cebimde kaldı falan. Hacı sakin ol hacı. Hacı. Hacı bir şey yapmadım. Konuşarak anlaşabiliriz. Şöyle şuradan mini Pekka aradan sıyrılsa. Kuleye vursaydı daha iyiydi. Al işte. Hayır. <laughs> Evet. Ne hayırı? Yanlışlıkla hayır dedim. İyi olan şeye yanlışlıkla hayır demek nedir ya? Oku bilerek attım. Çünkü orduyu koymak istemiyordum. Heh, tamam. Vuramadı. Güzel. Çarpı iki. <laughs> Pekka'yı böyle engelleyebilirsiniz. Şimdi sende var da bende yok. Abi ben yanlış yapmışım lan. Aklımdaki şey tam olarak bu değildi ama neyse. Bir işe giriştik. O, o işi devam ettirmeliyiz bence. Hemen diğer taraftan da saldıralım. Lan atamadım. İyi oyundu. İyi oyundu. Adamdaki de desteğiydi ha. Pekka var, cadı var, fırın var, o var, zart var, zurt var. Neyse inşallah bir tane daha sandık açarız. Bol şans. Devci babalardansın. Ben de Pekkacı, Pekkacıyım hacı. Cadı. Keşke ok gelseydi biraz daha rahat ederdik. Tamam, çok sıkıntısı olmadı. Mini Pekka'yla Mini Pekka'yı bay benzetti yalnız. Ama hocam ben oradan üç taça bile giderim yani. Güzel, iyi oyundu. Bravo diyelim. on bir dakika olmuş video, bence yeterli. Çünkü amacım benim taç sandığını açmaktı. De hazır video çekebiliyorken çekmekti ve altıncı arenadayız. Oo güzel. O özel teklifi boş ver. Özel teklifi sevmiyorum. Sıfırdan efsaneviye giderken altıncı arenaya da eriştik. Ödülümüzü de aldık. iki bin dokuz yüz doksan dokuz. üç yüz altın, iki taş, üç yüz bir. Büyücü açıldı. Güzel. Büyücü sevdiğim kart aslında. Okçular. Şimdi şurada büyücünün yeni yazısını kaldıralım. Büyücü candır diyelim. Şimdi ne yapacaktık biz? Neyi yükseltebiliyorduk ya?
O değil, bu değil. Allah Allah, bir şey yükseltemiyor muyduk ya? Neyse, bir, bazen bana bu tarz şeyler oluyor. Boş verin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için videoya like atmayı unutmayın. Ve bay bay.